Yemek yedik, eve gidiyoruz.
Nerede yemek mi yedin?
Ha, House Cafe'deydik.
Ya ben dedim herhalde bir güzellik merkezine mi gittin acaba? Nişantaşı hani en kalemiz ya.
İş beklerken iş bulduk.
Benim kalem diyor. Ay senin kalem bebek değil mi aşkım?
Ya bebişimi bebeğe gideceğim.
Ay. <laughs>
Restoranımda güzel bir ızgara köfte yiyeyim diyorum. Ne yapıyorsun?
Ya, ben de storylerini izliyorum. Ne yapayım ya?
Maşallah. Bence bu yılın pop'un kraliçesi. Yazın iki tane daha ya prenses ya da ne diyeyim yani.
Prenses falan deseydi keşke.
Herhalde iki tane kadın popçu vardıysa bir tanesi sendin. Bayıldım. Bütün storylerini izledim valla.
Ben de seninkileri.
Harika. <laughs>
Ben senle Miami'deydim adeta. Tabii.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda değil mi?
Güzel güzel hayatım, güzel. Hastayım.
Görmeyeli bayağı fit gördük efendim sizi.
Yok be, aynıyım. Hatta şeyim, şişim de yani.
<laughs> Onu söyleme artık dermişim bana yani.
Ama ne olacak, Allah'ın bildiğini kuldan saklayacağız halimiz yok ya.
Söyle aşkım o zaman ki gidiyorum da zaten sağ ol.
Seni de tuttuk yahu.
Şey soralım efendim, bir konserinizin iptal olacağı söylendi Elazığ'da.
Oldu, iptal oldu evet.
Ne diyeceksiniz bununla ilgili?
Yani dün yazacağımı yazdım ben. Çok üzgünüm çünkü 30 Aralık'ta zaten orada bir konser verdik ve hınca hınçtı. Hani ben gözlerim yaşararak indim ben o sahneden. Hoş değil yani seyircimle arama girilmesi ama her şeyin bir çaresi var diye düşünüyorum. Hallolacak inşallah, bugünlerde geçecek.
Tekrar tekrar oluyor bu. Festivaller iptal edildi. İşte konserler, bayan sanatçılara yönelik başka konserler de iptal edildi. Bunun sebebi sizce ne olabilir? Ne görüyorsunuz?
Yani hepsinin kendine göre farklı sebepleri var. Ben hala üzgünüm bu konuyla alakalı. O yüzden konuşmak istemiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim.
Müzik susturulamaz bence.
Müzik tabii ki susturulamaz.
En önemlisi o.
Benim yerime çıksın diye başka kadın sanatçılara teklif gitmiş ve onlar da reddetmiş. O yüzden çok mutluyum.
Aa, harika.
Bu bir güzel bir dayanışmadır. Ay ne bileyim, çok doluyum ya.
Peki görsellikten dolayı, yani güzel bir bayan olmak, yani başı açık olmaktan dolayı sanki yapılıyor böyle şeyler.
Yo yo yo, sorun sadece o değil yani. Farklı bahaneler bulunuyor. Son çıktığım Elazığ konserimdeki kostümüme baksınlar yani. Her şeyin yeri vardır, zamanı vardır. Ama bugün benim geçen yılki Harbiye'min yıl dönümü. Ben bir şey üzülmektense kutlama yapmayı tercih ediyorum. Ayrıca yarın da yoğun bakımdan çıkışımın 5. yıl dönümü. Yani ben 5 yaşındayım aslında, 35 değil.
Şaka yapıyorsun. Ne olmuştu 5 yıl önce?
Evet bak dövmem var. Kız anoreksiya oldum ben, bilmiyor musun? 43 kiloya düştüm, ölüyordum.
İran
O zamanlar tabii çok magazinle ilgilenmiyordum.
Evet.
Bıkmıştım.
Şey,
Peki efendim.
<laughs> Nur yağdı.
benim için nur yani.
Harbiye konser olacak mı bu yıl?
Bu yıl yok çünkü yazın başında o kadar doldurduk ki biz programı, Harbiye'ye gün kalmadı.
Hı hı.
Seneye yaparız ya, sıkıntı yok. Bu sene inşallah boş bir gün bulursam Harbiye'de ben de arkadaşlarımı izlemek istiyorum.
Melek Mosso geçen çıktı Harbiye'de.
Evet.
Bir de anlamlı bir
Cesur
Aa, güzel bir hareket yaptı.
kadınlara
yaptı.
Evet.
aşığızdır her zaman. Meleğin zaten duruşu, tavrı, biliyorum İranlı kadınlara destek için.
Saçını kesti biliyorsun.
Melek çok sağlam bir kadın ya. Yani hep böyle eskiden zaten tanışıyoruz.
Hep böyle yanında olmak isteyeceğim ya da beraber anılmak isteyeceğim bir kadın. O yüzden yay!
Sizin de var mı böyle bir düşünceniz?
Ne gibi hayatım?
Böyle bir hareket yapma, yani Melek Mosso'nun yaptığı işte saçını kesme gibi.
Ben başka türlü destek oluyorum.
Bir makasınız varsa ufak bir en azından.
Olabildiğimizce destek oluyoruz.
<laughs> Makasınız varsa dediler.
Yani ben de saç olmadığı için çok kesemeyeceğim.
Neyse ya dur.
En azından.
Sen benden çok kuaföre gidiyorsun.
<laughs> Ya,
Aa, 3 günde bir kuaförde yine geldik diyor.
arkadaşlarım diyor ki ulan zaten iki tane saçım var, sabah ayrı kuafördesin. Öğlen ayrı bir yerdesin, güzellik yerinde. Akşam ayrı. Ne, nasıl olabiliyor be? Ben de diyorum işte geliştirmek için ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
İrem Hanım,
Çok seviyorum bu adamı.
<laughs> Ay şimdi ben soracaktım biliyor musun?
son olarak aşk hayatınız nasıl efendim? Yalnız görüyoruz sizi, bu kadar güzel, hoş bir bayan,
Hayatım güzellikle ne alakası var?
Aşk var mı?
Yok.
popüler bir bayan.
Yok. Angelina'nın aldatıldığı, Rihanna'nın dövüldüğü dünyada İrem sana neler etmezler. Yok ya vallahi hani şey değil, klişe olacak ama vakit yok. Yani ben kimle tanışacağım? Ne ara kimle tanışacağım?
Ama ben Çeşme'de birisinin onu heyecanlandırdığını duymuştum.
Heyecan şuramızda kaldı bak.
Olmadı mı? Niye?
Kim?
Mesela neden olmadı? O.
Ya o böyle bir şey ne der, celalleniyorsun. Ay bu sefer olacak falan diye böyle sonra böyle mik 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 olmuyor.
Sen de kolay bir kadın değilsin. Ondan olabilir mi?
Değilim, berbatım zaten yani hani.
Ya yerim seni ya. Ya bu kadına nasıl aşık olunmaz ya?
Aşkım ben berbatım da bunu bilerek geliyorlar.
<laughs>
Bu 10 yıldır ortada bu karakter. CV'm ortada.
İşte o. Demek ki hayır demek ki yani o zaman onlar da karaktersiz.
Baksınlar eskiler ne durumda.
Sonra sen onların daha karaktersiz olduğunu anlıyorsun belki de.
Ay kimsenin arkasından bir laf etmek istemiyorum. Allah herkese hoş etsin.
Ay.
Çünkü birine beddua ediyorum, dönüyor beni buluyor.
İşin kötü tarafı bunun. Ay bunun eski arkadaşları da benim de arkadaşlarım şimdi. Ben onlara kendim de gönderme yapmış gibi oluyorum. <laughs> Onun için susayım ben en iyisi.
Ben yanımda olduğum için o kadar rahat konuşuyorum ki şu an.
<laughs> Sus. Ben ondan daha çirkefim gördüğünüz gibi.
Ay hiçbirimiz şirkef değiliz. Olacak inşallah, aşk da olacak. Yatırım yapalım falan.
Evlenmek ister miydin?
Aa yok.
Bir daha olmaz mı?
Niye?
Ha,
Yani
Çocuk istemez miydin?
sıcak bakmaz mısın?
ay asla. Kız köpeğime anam bakıyor. Ben çocuğa ne ara bakacağım? Yok. Yok istemem.
Belki ev işlerini o yapmak ister, bir şey ister.
Herkes çoğalmak, üremek zorunda değil arkadaşlar. Ben bu görevi iyi yapacağıma inansam yani geç bile kaldım diyebilirim.
Doğru. Senden bir İrem daha olsa.
Ya deli misin? Dünyaya bir İrem yeterli zaten. Bir de Junior'ını niye yapayım yani? Annem hep der, seni büyütürken harcadığım eforla 11 tane erkek çocuğu yetiştirip futbol takımı kurardım, Süper Lig'e çıkardım diye yani. Bir tane İrem Derici yeter.
Ya.
Bir tane Arto Dalga yeter.
Ay, aynen.
Evet, evet.
Aynı şey bana da dedikleri için. O yüzden bana sorulan soruyu sana soruyorum.
Peki son olarak efendim
Öyle yani.
Çok güzel.
hayranlarınıza mesajlarınız nedir? Açık hava konseri olacak galiba. Olacak mı?
Yok açık hava yok ama yani bir sürü şehirde.
Ama bir sürü yerde.
Şimdi bir de Avrupa turnesi başlıyor.
Aynen.
Görüşeceğiz. İnşallah Elazığ'a da en kısa zamanda gideceğim. Çünkü dünden beri gerçekten binlerce mesaj alıyorum.
Onların da benim de hevesimiz kursağımızda kaldı. Karış karış Türkiye'yi geziyorum. Her ilini ilçesine devam da edeceğim inşallah. Öpüyorum herkesi.
Sana bir fikir verebilirim.
Efendim,
Eğer ki yakın zamanda Elazığ yoksa Elazığlılar için mesela bir canlı yayın açabilirsin, biliyor musun?
İkinci hayatı yok yani. Hı hı.
Bunu
Mesela canlı yayın açıp Elazığlılara bir unplugged bir gitaristle birlikte 5 şarkı 6 şarkılık bir konser verebilirsin.
evet. Çok da güzel olur.
Evet.
Ha?
Çok da güzel olur.
Çok değil mi?
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Ay tüylerim diken diken. Ya sanatçıları, müziği kimse susturamaz.
Fikir babası Arto Dalga.
Gerçekten kimse önünde duramaz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Öpüyoruz.
Çok sağ olun.
Öpüyoruz çok.
Hadi git.
Hadi görüşürüz. <laughs> Kendime gidemiyorum.
<laughs>